Ben ortaya gelmek üzereyim.
Ben de geldim.
Ensar eğer ortaya gelip...
Gold attım bak. Köylünün yanına gold attım.
Ensar orada yol kırık. Yolu yap sonra tekrar kır arkanı.
Niye? Adam geldi.
Adamlar beni, adam beni öldürdü.
Hocam çapayla.
Çapayla.
İşiniz bitti oğlum sizin. Oğlum sizin işiniz bitti. Ortaya gitmeyecektiniz.
Tamamdır, bu kadar yeter.
Yusuf çok canisin.
G G. Sol alt köşeye bakın.
Adam, uf, adam beni ya abi ortaya ayak basamadım daha ya.
Hepinize merhaba arkadaşlar. EggWars'un yepyeni bir bölümünde hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün EggWars'un yanında Sezin ve Onurcuğum var. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bu videoyu yirmi beş like bekliyorum ve sağ üst köşedeki kartlardan bir önceki EggWars videosuna gidebilirsiniz.
Tamam.
Yanında, yanımızda Snoop var ama Snoop.
Hadi bakalım.
Skill mi o adam?
Ensar bu arada sen sen de videoya girerken ben videoyu duraklattım.
Niye?
İşte senin senin videoya girişin çıkmasın diye.
Ya bende lag var.
Evet, tamam, şu an.
Hadi çıkıyorum.
Lan atlayamadım.
Jordan. Tamam.
Ben şu an bir taktik yapmaya çalışıyorum. Ama yapamadım.
Onurcan.
Ne oldu?
Lütfen en başta söylediğim beyler kelimesini düzeltir misin?
Tamam beyler bayanlar. Öf, senin amma taktın sen de.
Kanka üsttekini açsana.
Üsttekini ben açtım bir seviye yaptım.
Ondan sonra da videoyu izleyenler beni erkek zannediyor.
Tamam, alttaki benim. Hop alırım.
En üstteki ben.
Aa, iki tane geldi. Jordan bir, bir şey sıkın Sezin.
Efendim?
Noob Sezin sıkın siz bir.
Bu ne bloğu acaba? Kule taştan mı yapılmış?
Evet, kırk taş.
Ha, tamam.
Ee, arkadaşlar bu kaçıncı video acaba? on dört müydü? Hani on dördüncü benim galiba. Bu, bunu da yenebiliriz. Yeneriz inşallah ve on dörtte on üç, bu benim on dördüncü.
on iki değil mi? Şey, on üç değil miydi ya?
on dörtte on üç yapıyoruz. on üç yapıyorum.
Sizin her videomuzu izliyor. Sağ olsun. Like da atıyor. Sağ olsun. Yorum da atıyor. Sağ olsun.
Like atıyor muydu ya? Sezinin varlığı yokluğu belli değil. Arkadaşlar Sky Jump geldi sonunda ve kartlardan yine Sky Jump'ın ilk bölümüne gidebilirsiniz.
Aynen.
E, hepiniz hoş geldiniz diyecekti.
Önce Sky Giant'ı atacağız.
<laughs> Gidebilirsiniz arkadaşlar. Sonunda geldi. Beklediğiniz an buydu.
Video, videonun ortasına geldik. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. <laughs> Ha, videonun başında söylemediğin için.
Evet. Alma benim demirlerimi.
Ne senin demirlerini alacak değil mi? Ben de zaten bir altmış dörtlük bir de yirmi sekizlik var.
Yine base bende değil mi?
Ha, ne hava mı? Evet. Ne hava mı atıyorsun?
Ya niye hep ben?
Obsiden ne? Obsiden yap.
Çünkü biz video çekiyoruz. Sen çekmiyorsun.
O zaman tüm, tüm goldları bana verin.
Tamam ben Gold'un yanına gold'ları attım.
Tamam, bende bir tane var da onu atacağım şimdi, bir dakika.
Bir tane.
Evet.
Bir tane
Hadi, hadi
<laughs> Sol, sol alt köşeye gidin bakın.
ne işe yarayacak?
Ah.
Sol alt köşeye bakın.
E, bakıyorum.
Kırıyorum. Şaka yapmıştım.
Aşağı düştüm.
Ben bilerek atladım.
<laughs> He he.
Çok güzel kırdın.
Vallahi.
Helal olsun Ensar.
Koşamıyorum. Koşamıyorum diye atladım. Ah. Ha üstte bir sürü demir falan var. Onları bana bırak.
Tamam sen de bunları bana bırak. Ya Ensar bunları ver bana.
Al al attım attım.
İhtiyacım var.
Attım. Sizin bir sürü gold var.
Demir. Tamam.
Tamam sesi sen. Ben ortaya gidiyorum.
Tamam ben kanka sen ortaya yola başla, ben geliyorum hemen.
Aslında üç kişi olmamız bence çok iyi bir şey, biliyor musun?
Orange gitti lan direkt. Ya da bize gelmiyor.
Tamam gel. Ben de iki adaya baktım. İkisi de gelmiyor. Biz gidebiliriz aslında ama boş ver.
Yusuf bak, üç kişi olmamız bizim için bir avantaj. Bir tane adam olsaydı şimdi.
Adam çıktı mı?
Ben arkamı kırıyorum. Blok koyarak gelirsin.
Evet çıkmış.
Tamam. Kasınca ben ne yapıyorum değil mi? Hani sekize sekiz chunk ya.
Ee.
Şey yapmak da istemiyorum şimdi, azaltmak ya da çoğaltmak. yediyi alıyorum, bir daha sekiz alıyorum, düzeliyor.
<laughs>
Bende de kasıyor.
Zekice. Ben ortaya gelmek üzereyim.
Ben de geldim.
Ensar eğer ortaya gelir...
Gold attım bak. Köylünün yanına gold attım.
Ensar orada yol kırık. Yolu yap sonra tekrar kır arkanı.
Niye? Adam geldi.
Adamlar beyzi... Adam beni öldürdü.
Biliyorum.
Adamlar base'imize gelirken gelemesin diye.
Tamam anladım. Üç canım var benim. Nereye gidiyorum ben ya?
Benim oyun çok kasıyor ya.
Kasar.
Ondan sonra da öldüğüm zaman niye öldünüz, öldün diye sormayın.
Tamam. Niye ölmedin?
Allah'ım ya.
Çok güzel espri yaptım değil mi?
Canım dolsun da.
Aynen, herkes gülüyor şu an.
Adamlar arkamızda.
Aha ha ha.
<laughs>
Aha. O Ensar o kadar da kır demedim.
Bir şey olmaz. Canım dolmasını bekliyorum şu an. Adam bize geliyor. Gelmiyor.
Gelemez.
Canım dolsun da. on üç bir kişi kalmış bu arada. İki buçuk canım eksik.
Tamam.
Adamları kırayım mı?
Ben setimi falan aldım.
Adamları kırayım mı?
Kır.
Nasıl kıracaksın?
Bilmiyorum.
Kazmayla mı?
Aynen. Çapayla kıracağım, çapayla.
Çapayla.
İşiniz bitti oğlum sizin. Oğlum sizin işiniz bitti. Ortaya gitmeyecektiniz.
Tamamdır, bu kadar yeter.
Yusuf çok canisin.
G G. Sol alt köşeye bakın.
Adam, uf, adam benim ya abi ortaya ayak basamadım daha ya. Tam ortaya atladım adam beni.
Sol alt köşeyi gördünüz mü?
Onurcan ayağa ayak basamadı.
Sol alt köşeyi gördünüz mü?
Hayır.
Ben gördüm.
O zaman T'ye basıp bir daha bak.
Hayır.
Kimi kırmışım ben? Pink'i. Güzel. Oha, ortada büyük bir kapışma var.
Ensar. Ortaya gelmem için bana yardım etmen lazım.
Ortada çok hop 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 yapıl yemiş. Hayvan hack, hayvan hack. Aşağı düşecek şimdi.
Ya yine mi hack ya?
Maalesef.
Ya zaten gelir.
Ben şu an bir tane daha kırıyorum. Bir yumurta daha kırıyorum.
Oha Ensar yavaş ol ya. Beni bekle.
Bir yumurta daha kırıyorum ve taktiğimi uyguluyorum şu an. Taktiğimi uyguluyorum.
Ha, sol alt köşeye bakıyoruz.
Bakın, bakın.
Evet bakıyorum. Helal.
Bak. Aferin sana.
<laughs> Yumurta kırıcı.
Videonun ismini buldum.
Hayır.
Yumurta kırıcı Ensar.
Bu adamı bırakmam ben. Hop aşağı, görüşürüz. Taktiğimi en başa koyacağım.
Ya
Videonun üstünde efsane taktik. Arkadaşlar ben hemen geliyorum. Bir işim çıktı. Şurada bir dakika. Aha, aşağı düşün. Hemen geliyorum.
Meke daldım.
Evet arkadaşlar geldim. Öldüm ben bu arada.
Yeter bu kadar ya. Yeter bu kadar ya. Hep hep çıkıyor. Hep hep çıkıyor. Ensar birlikte gidelim ortada.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Sizin yolu kır, yolu kır. Adam gelmesin.
ben şu an yumurtayı korumakla meşgulüm.
Yok böyle şey ya. Hep hek, hep hek.
Şöyle arkadaşlar.
Bir videodayken hack çıkmasa şaşacağız değil mi?
Aynen.
Yine yumurta kırayım mı?
Kır.
Kısa sürmesi sadece.
Beni bekle, birlikte kıralım bu sefer. Ben ortaya ayak basarsam yani kendime helal olsun diyeceğim. Zaten ortaya ayak bastım, sonra hack yine beni geldi öldürdü ya. Aslında ben onu gittim.
Arkadaşlar.
Gold'unuz var mı hiç?
Dur bir dakika dur. Bana blok lazım ya. Kırmak için. Neyse ben alırım şimdi. Şöyle aldım aldım.
Blok mu lazım?
Kanka beni bekle, geliyorum.
Tamam ben bekliyorum zaten.
Geldim. <laughs>
Hadi.
Ben de biraz kasıyor ya.
Tamam. yedi sekiz yap, düzelir.
Hadi gidelim.
Kaç?
yedi sekiz derken?
Kaç chunks şey?
Red'e gel, red'e red'e.
Ha. Senin chunk'ın kaç?
sekiz.
yedi yap, bir daha sekiz yap, tamam.
Deneyeyim bakayım.
Koş Ensar koş. Bu yumurta bizim.
Bu yumurta da benim. Oha!
Ha.
Hayvan gibi vuruyor. Öldürdük, tamam. Obsiden.
Koş.
Kaç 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 obsiden. Kaç obsiden kaç.
Bunlar bunlar ailece hack.
Oha.
Yusuf düzelmedi.
Ben öldüm. Öldüm ben. Tamam sen internet.
Ya bunlar ailece hack ya.
Red boş verin.
Aşağı atladım ben.
Elmas elmas kazma yapayım. Obsiden kapladın mı Sezin?
Evet.
Tamam ben o zaman şey yapayım.
Son, son obsidyen, şey iki tane obsidyen kaldı aslında da.
Ensar yukarıdakileri bana bırak, sen aşağıdakileri aldın.
Az var az var. İlk katı bana bak, ikinciyi sana. Hadi.
Sizin bu iş çok zor olacak. Redler ailece hack.
altı tane gold lazım bana. Alabilirim.
Purple'a gideceğiz Ensar.
Tamam purple'a gideceğiz de ben purple yok bu arada.
Gel gel Yusuf gel sana Yusuf gel sana şey atayım.
Lime'a gideceğiz.
Kılıç atayım.
Gold at. Gold at gold.
Ya demir kılıç istemiyor musun? Tamam o zaman vermiyorum.
Ha, alırım alırım tamam ver.
Bir tane daha şu, bir dakika, bir tane gold alıp geleyim.
Al.
Bu niye ilk seviye yapmadın sitesini ya?
Al.
Şunu ilk seviye yap.
Neredesin?
At.
Al.
Set alayım şöyle.
Ben elmas kazma alıyorum Onur.
Tamam.
Şöyle elmas kazma aldım arkadaşlar. Şimdi ortada bekle beni.
Ya ortadan gidip diamond getirin de.
Diamond'ı boş ver. üç takım iki takım kaldı.
Ben bekliyorum seni. Çabuk ol. Lime'a Lime orange orange'dan
Şey alacağım bu sefer ya.
Blue Blue'ya gitmemiz lazım ya.
Geliyor.
Blue'da hep var.
Blue, Blue'da ip mi var? Boş verin onu.
Ya hack olmayan takım yok ki.
<laughs> Bir biz.
Allah'ım ya.
Lime'a gel, Lime'a arkadaşlar Lime.
Bizde
Red çabuk kaç kaç. Lime'a nasıl geleyim? Ha tamam yol var.
Gel sen. Orange'a gel sadece. Ondan da lime. Bir dakika, burada lime, lime var. Dur. Adamlar şeye gidiyor. Bu arada şey kılacak, red diyeyim ben. Red kılacak sana.
Kırılsın kırılsın.
Adam, adamların yolu var çünkü. Adam gördü, dur.
Yukarı çık. Yukarı çıksana. Ya Ensar çık.
Boş ver. Adam da çıktı, ben atladım. Atladım gidiyorum.
Adam mal hala çıkıyor.
benim hayvan gibi kasıyor şu an.
Aynen.
Koşsana Lime'a.
Yusuf ben adam geldiği zaman hiç öldüremeyeceğim.
Sakın ölme. Şu, şu olmaz.
Tamam sen git. Yolu kırıyorum.
Bende de kastı. Kastı, yardım et.
Yardım et.
Hayvan gibi kasıyor ya.
Şu adamı öldür, ben kırıyorum. Kırıyorum ben. Şu kırıyorum.
Kır.
Kırıyorum.
Adam geliyor.
Sol alt köşeye bakıyoruz.
Adam geliyor.
Bakın abi obsidian de.
Bunda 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 Allah bunda.
Öldür. Tamam ben kırıyorum.
Öldürdüm.
Kırıyorum ben.
Kır hemen.
Kırın.
Sol alt köşeye bakın.
Kır.
Obsidian kırıyorum, obsidian.
Bakıyoruz. Kır. Aferin.
Adam geliyor, adam geliyor. Adam aşağı düştü.
Tamam. Adamların bize yolu mu var ya?
Ensar red geliyor.
Nereye?
Evet sıkıntı o zaman.
Oo, redlerle tek teke tek kaldık. Geldim. Dur, çık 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 Allah aşkına çık. Korkuyorum.
Ya Ensar ya senin yüzünden düştüm.
Ben bir şey yapmadım.
Adamın üstüne atlıyordum, sen blok koyunca düştüm ya.
Bir şey adam adamın üstüne mi atlıyor?
Aferin Ensar. Adamı aşağı atacaktım tam.
Hadi görüşürüz dostum. Bir tane de geride bıraktım.
Ya. Biraz doğru düzgün oynamayı öğrenmen lazım senin.
Yo.
Al Onur.
O baba hack.
Ben
Hack çektim. Öldüm ya. Allah'ım, demir kılıçla bile öldüremiyoruz.
bu
Noob değiliz, adamlar hack.
Yumurta tamamdır. Her yeri obsidyenle kaplandı.
Tamam Sezin sen de gel bizimle.
Tamam bir dakika. Şu son obsidyeni koyuyorum.
Ensar demir kılıç bana.
Adam öldü, tamam. Bir tane adam öldü. O benim hack dediğim. Kendi kendine aşağı düşmüş ama Volby yazıyor. Çünkü ben vurdum ya en son.
Geldim.
Ben hadi gel.
Gelemedim.
Sezin gel ortada. Biraz duralım, Ensar'ı bekleyelim.
Tamam.
Şu bir altmış dörtlük bloğu da açayım.
Bana şey lazım. Ee, elmas kazma.
Ben girip elmas toplayacağım.
Ya benim çok kasıyor ya.
Tamam topla.
Ben aşağı düşmezsem iyidir.
Ben de burada elmas kazma yapayım.
Ha- hareket ettiğim zaman kasıyor.
Ben diamond topluyorum.
Ortada adam var mı?
Yok.
Tamam.
Şuradan beş tane gold lazım bana. Tamam ben elmas kazma alıp geliyorum şu an.
Ya bize diamond lazım. Bak.
Ben diamond topluyorum.
Red şu an sıkıntı. O yüzden diamond lazım. Diamond açacağız.
Ben elmas kazma aldım. Kazması olmayan var mı?
Ben de elmas topluyorum.
Havuçları, havuçları koydum.
Benim
Almak için havuçları koydum ya.
Ben bizim diamond'ı açacağım.
Kazması olmayan var mı?
Yok yok.
Adam bizim hasabımız.
yumurtaları kötü mü
Ensar beni bekleyin, beni bekleyin.
Ben red'e gidiyorum arkadaşlar.
acaba ya?
Son takım.
Zoom'unuz var mı?
Son takım hadi. Hadi hadi son takım.
Gidiyor muyuz?
Gidiyoruz.
Bekleyin, beni bekleyin Ensar.
Yusuf arkandan geliyorum Yusuf.
Gel.
Diamond açtım.
Ben taktiğimi uygulayacağım.
Tamam. Gizliden git. Arkandayım.
Adam gördü beni, sorun yok.
Ya redlerin hepsi ek olmasa yine iyiydi.
Hadi. Hop adamdan kurtuldum, gidiyorum. Gidiyorum, yumurtaya gidiyorum.
Tamam. Beni adam görmedi. Gidiyor. Ben de girdim.
Tamam sen de girdin mi?
Girmedi. Ne girmesi?
Girdim.
Sezin sen git. Adamların dikkatini dağıt.
Aşağı düşmeseydin dağıtırdım.
Kırıyorum ben, kırıyorum.
Ya Sezin aşağı düştü yolda.
Hadi hadi bir can.
Ya çok lag var. Çok lag var.
Sol alta bakın.
Adam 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 geliyor.
Sol alta bakın.
Bakıyoruz.
Bakıyoruz. Helal.
Adamların base'e girdim, girdim base'e.
Ben base'lerindeyim zaten.
Adam burada, adam burada, adam burada.
Öldürün hadi.
Adam aşağı attım.
Tamam helal.
Biri gitti.
Adamlar bir...
Bizim yumurtayı kırmasınlar. Sen
Dur dur, orange'a gidiyorlar. Orange, orange, orange.
Tamam ben ben adadayım.
sizin bizim adaya dön.
Ben adadayım.
Tamam.
Onca mı gidiyorlar?
Büyük ihtimalle orange'a gidiyorlar çünkü en şey mantıklı orange.
Adam yol yapıyor bize.
Tamam geliyoruz, geliyoruz. Lime'dan mı yol yapıyor?
Şaka yaptım.
Sezin.
Gördün mü adamı?
Oluyor mu? Yakışıyor mu bu sana? Ayıptır, günahtır diyorum. Dinleyin bir, bir kez sözümü dinleyin.
Tamam ben gidiyorum.
Nihat Hatipoğlu'nun sözünü dinliyorsunuz.
Orange'a gidiyorum ben. Aa adamı gördüm. Adam. Adamı gördüm. Hack değilse işi bitti o adam. Hack değilse işi bitti.
Benim o.
Sen Lime'a mı gidiyorsun şu an?
Evet, benim.
Onur ya. Tamam arkadaşlar.
Sezin.
Sezin ben demiştim adaya dön.
Ben adadayım zaten.
O zaman nasıl? Sezin al.
Sezin gitti. Tamam Sezin.
Yukarıdan yol yapmış.
Oha, görmedim.
Biraz Ensar çabuk yukarı çık. Yukarı yukarı.
Tamam dur.
Ben öldüm.
Çabuk çabuk. Tamam.
Biliyordum zaten.
ikiye ikiyiz şu an. Onur. Beni bekle sakın. Bensiz gitmiyorsun.
Tam şu an yukarıdayım. Bekliyorum.
Beni bekle.
Teleport yok mu ya?
Ya bu kadar yukarıdan yol yapılır mı ya? Bire tıkla, iki kez bire tıkla.
Arkadaşlar.
Ondan sonra oradan önümüzü seç.
Tamam geliyorum geliyorum geliyorum.
Gel.
Bir dakika dur. Oha bu, bu ne ya?
Bire mi?
Geldim sonunda. Dur beni bekle.
Aa, adamları gördüm.
Dur.
Gel.
Geliyorum.
Çabuk gel.
Son iki adam kaldı. Hadi hadi hadi. Onları öldürdük mü bitiyor bitiyor mu?
Adamlar burada.
Adamı gördüm. Dizi Sparta yapsam olmaz.
Şurayı kapatmamız lazım.
Hadi.
Adam.
Adamlar buradan gelir.
Adamı gördüm. Adamı gördüm. Adamların üstüne doğru gidiyorum ben. Üstünden geçiyorum şu an. Ya sizin.
Sezin hurdacıyı mı çağırdın eve? Ne yaptın?
Hayır ya, dışarıdan sesler geliyor.
Dur dur ben aşağı doğru yol yapıyorum yavaş yavaş Onur. Ben şöyle.
Çok güzel yol yapıyorsun aşağı doğru.
Adamlar bizim üstümüze geliyor. Üstümüze geliyor.
<laughs> Hadi.
Çabuk çabuk.
Dur shift'e bas, shift'e bas. Oha adam duvarın arkasına vuruyor. Yuh yuh.
Adam duvarın arkasına vuruyor vuruyor vuruyor. Ensar. Öldün mü?
Öl ölmedim öldüm. Arkadaşlar bu kadar da olmaz ama biz bunu kazandık sayıyoruz değil mi Onurcuğum?
Ya.
Aynen, kazandık sayıyoruz. Kazanmıştık çünkü.
Bir dahaki kurslarında görüşmek üzere. Dediğim gibi yirmi beş like bekliyorum ve sağ üst köşedeki karttan bulabilirsiniz. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.